bir iki üç. Böyle biraz daha yaklaşır mısın bana, sana zahmet? Evet, T G S takımı ile birlikteyiz. Orhan Ünver var yanımızda. Ee, hoş geldiniz tekrar aramıza. Ee, güzel bir mücadele oldu. Yani başı başından sonunda üstün getirdiniz. Farklı da kazandınız zaten. Ee, bilmiyorum tabii geçen hafta yaşanan olaylara da belki biraz değinmek istersiniz, konuşursunuz. Hem de maç özelinde konuşmak isterseniz buyurun, söz sizde.
Ee, şimdi Fatih, e, bugün rakibimizi centilmen oyundan ötürü tebrik ediyoruz. Bu e, bir kere net yani. Arkadaşlar güzel mücadele ettiler. Herkes oynayabildiği kadar oynuyor. Biz takım olarak bugün güzeldik, iyi işler yaptık. Ama bugün çok fazla takıma değinmek istemiyorum. Çünkü geçen hafta bir takım olaylar vardı. Ve bu olaylar e, bizi çok rahatsız etti. Bunu açık ve net söyleyeyim. Şimdi e, buradan da e, mesajlarımı ileteyim ben. İnsanlar yanlış anlamasın. Her takım hata yapabilir. Ve ben e, geçen hafta Öztiryakler maçını beş sıfır aldığımız bir maçı gölgede bırakıp da insan bilerek ve kasten böyle bir hata yapmaz. Fakat bu hatanın oluş şekli e, aslında hani kimseyi ilgilendirmez ama ben yine açıklamasını yapayım, artık onlara kalmış mevzudur. Benim Ergün denen oyuncum takımıma on gündür antrenman yapıyor. Ve ben e, takım grubundan bu lisanslı oyuncuyu yazdığımda Ergin bunu gruptan atlıyor.
Ergün.
Ergün, Ergün bunu gruptan atlıyor. Gruptan atladığı için de çocuk oradan cevap vermiyor. Zaten Ergin Varol'un lisanslı olduğunu ben bildiriyorum size. Diyorum ki benim lisanslı oyuncum Ergin Varol diyorum zaten. Fakat biz bunu atlıyoruz. Ya insanlık hali. Bu hepimiz hata yapabiliriz yani. Diyorsun ki bir, bir nevi ya atlıyorsun ya zaten Business Cup yönetici, yöneticileri kontrol ediyor. Varsa bir şey çıkar diyorsun hali. İlk önceki o düşüncen o. Ya bizimle beraber sekiz tane aynı takımda e, kadro değişikliği olmuş. Yani lisanslı oyuncuları uyarmışsınız. Adamlar bu, bu oyuncuları kadrolarından çıkarmış. E, şi, e şimdi ben şimdi soruyorum size.
Sizden de çıkan oldu hatta.
E, siz bunu uyarmasanız ne olacaktı? Hepsi bu adamları oynatmayacak mıydı?
Oynatacaktı değil mi? Çünkü uyarmayacağı için oynatacaktı bunu herkes bu oyuncu. E şimdi burada sormak lazım insanlara. Ya da bunu anlatmak lazım. E sen de hata yaptın. Evet, senin hatan senden geri döndü. Hata yaptın. Ama biz bunu hani biz sizi de anlıyorum. Çünkü sizin kontrolünüzde Ergün'ün doğum tarihi orada yanlış girildiği için bu da sizden kaçmış. E, bu da insanlık hali. E ben bunu da anlayabiliyorum. Ama bu konuşmalardan Nalbant'ın yayınında vay efendim siz bilet mi alıyorsunuz? Şöyle mi? Ya hayırdır ya arkadaşlar ya. Bileti biz almıyoruz ya. Ne biletinden bahsediyorsunuz? Ben buraya iki senedir ben burada final oynuyorum. Finalde kaybediyorum. Ben burada hangi maçta maçtan sonra gidip karşı takımın gırtlağına sarıldım. Herkesi tebrik ettim. Maç bitti, teşekkür ettik, tebrik ettik. Hocasından takımına kadar. Ya bu kadar bu T G S düşmanlığı nedir ben bunu anlamadım ya. Kimin tavuğuna kış dedik biz yani? Bu T G düşmanlığı niye? Hata yaptık. Bu hatanın bir bedeli var. Nedir bu hatanın bedeli? Demişsiniz ki kural kitapçığında e, hükmen on sıfır mağlup sayılır. üç tane puanı silinir. Ve ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Bizi uyarmasalardı ben bu kardeşimizi önümüzdeki haftada oynatacaktım. Ama bizi uyardılar.
Organizasyondan mene doğru gidecekti yani.
Evet, ikincisi zaten men olacaktı. Ama bizi uyardılar. Şunu demek istiyorum. Hatalar insanlar içindir. Ama bunu kimse, kimse benim takımıma, tamam mı? Sen bunu bilerek yaptın, isteyerek yaptın. Yok bilet mi veriyorsun? Yok şunu mu yapıyorsun? <laughs> Ya ben iki sene final oynadım. Benim takımımda bir tane lisanslı oyuncum vardı. Sadece bir önceki senede Ali Yavuz'u aldım, Ali Ufuk'u aldım. İkinci yarı transferimde penaltıyı kaçıran bir onu aldım. O lisanslardan vardı. Bir onu aldım ki o zaman da lisans serbestti. Ergün Yılmaz beş yıldır benim şirketimde çalışıyor. Bizim haberimiz yok. Ya altmış beş bin kişiyiz biz ya. altmış beş bin kişiyiz. Ben topçu da bulurum, adam da bulurum, hoca da bulurum. Hepsini buluruz, sorun yok. Ama bir takımın bu şekilde yok efendim bunu mu veriyorsunuz, yok şunu mu yapıyorsunuz? Bunlar çok çirkin şeyler ya.
Aynen, biz de organizasyon komitesi olarak bir, e, çok e, açıklama yaptık gerçekten herkese.
Bu çok çirkin şeyler ya. İnsanlara böyle...
E, ama herkesin e, şu anda kalbinin ferah olduğunu biliyorum. Dediğim gibi hatalı bir durumlar olduğu netti. E, biz de bunu açıklamasını da net bir şekilde yaptık sizden gelen bilgilerle, kimlik doğrultusuyla. Şu anda bir sıkıntı görmüyoruz açıkçası.
Ya Fatih Bey bakın yine söylüyorum. Hatalar bizler içindir. Hata yapabiliriz, sorun değil. Ama hatanın bedelini e, biz buraya, biz de buraya eğlenmeye geliyoruz. Biz buraya kavga etmeye gelmiyoruz. Ama bizim her katıldığımız turnuvada bir başarı isteriz biz. Çünkü biz başarılı bir takımız. Biz her katıldığımız turnuvada başarı yapmış bir takımız. İnsanların e, bize karşı olan tepkilerini anlayabiliyorum. Çünkü iyi takımız yani. İnsanlar neden gitmemizi istemesinler? İsterler tabii. Ama bizim gitmemiz bu yolla değil.
Ha, bu yolun sonunda eğer şu olsaydı oynattığınız takımınız men ediliyor başımla beraber. Kural bu çünkü. Bir şey diyemem. Hata yapmışız. Bir şey diyemem yani. Ama bu kuralı göz göre göre, göz göre göre kuralın işletildiği bir yerde ya bu, bu söylemler, e, bu takımın adını karalamak çok çirkin bir şey ya. Ben ister miydim Öztürkler maçının o skorla bitip on iki dakikada üç olan maçın e, o skorla bitip gölgede kalmasını? Kim ister? Öztürkler şampiyon takım. Finallerin takımı. Kim ister ya?
Bunu konuşmak isterdiniz. Onu yendiğimizi konuşmak isterdiniz yani.
Bunu isterdim tabii. Yani bunu, bunu hiç kimse bize mal edemez. Bu kolay, bu kadar basit değil yani. İnsanları karalamak, kirletmek bu kadar basit değil Fatih Bey. Her şeye geçtim ama takımımın e, şerefiyle, gururuyla kimse oynatmam yani. Buna kimse izin vermem. Oradan yazanları görelim. Takımı sizle beraber yazsınlar. Ben bu takımın şu oyuncusunu yazsınlar. Görelim bakalım kimlermiş ya. Kimmiş düşmanlarımız. Görelim biz de yani. Bunlara gerek yok. Güzel bir organizasyon. Her sene mücadele ediyoruz ama bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok.
Biz de o zaman açıklama için size teşekkür ediyoruz. Zaten bireysel de konuşuyoruz böyle şeyleri. Dediğim gibi yani bütün takımlara biz açıklamayı da yaptık. Bence şu anda e, ikna olmayan, tatmin olmayan yoktur.
Yani olmazsa da kendisi bilir artık yani Fatih.
Varsa da artık belki de dediğiniz gibi kendisi bilir.
Kendisi bilir. Ben orada kalkıp da takımın ona serecesini dökecek halim yok yani. Olmayan kendisi bilir.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Sonraki haftada görüşmek üzere.
Teşekkürler.